Heyecanlı oluyor.
Samsun'da emekli komiser yetmiş iki yaşında lise mezunu oldu. İlkadım Mesleki Eğitim Merkezi tarafından dört yıllık eğitimini ve altı aylık hızlandırılmış eğitimini tamamlayan yüz on usta öğrenci lise mezunu oldu. Düzenlenen diploma töreninde öğrencilerin heyecanı yüzlerinden okundu.
Lise programı olarak, meslek lisesi diploma programı olarak ustalarımızı mezun ettiğimiz ilk gün bugün. Hayırlı olsun diyorum hepinize. Allah utandırmasın.
İlk defa MESEM programının uygulanmasıyla beraber bir milat sürecine şahit oluyoruz hep birlikte. Sizler ilk mezunlar, bizler de ilk defa MESEM programında e, lise diploması, orta öğretim dengi diplomayı takdim etme imkanı bulmuş olacağız.
Mezun olarak diploma alan yetmiş iki yaşındaki emekli komiser Adil Altunkılıç okumanın yaşı yok dedirtti.
Bitirmiş bulunuyoruz. Öğrenci arkadaşlarıma çok tavsiyem. Bu onlara bir altın bileziktir. Böyle bir imkan hiç bulunmaz. Normalden girim desen de bu sınavları almaya kalksan kalkamazsın.